Evet arkadaşlar, bugün ilk sesli videomu çekeceğim. Daha önce de denemiştim sesli video çekmeyi ama başaramamıştım. Ondan bugüne kaldı artık. Neyse hadi başlayalım. Hemen girelim. Hemen yüklensin arkadaşlar. Hemen yükleniyor. Borderlands gelmesini bekleyeceğiz. Borderlands, hadi Borderlands. İnşallah hızlıca gelir. Bazen aşırı uğraştırıyor. otuz kırkıncı denemede bile çıkıyor yani. Ha arkada e, kulelerde başlangıçta sadece skatı veriyor da e, ben başka kulelerde aldım. Ee, hemen şöyle asker koyalım bir tane. Ya yüz altmış yüz elli param var. Hemen savaş başlasın. Sniper koydu. iki yüz kırk param olsun. Tekrar görelim. Gidelim. Upgrade edelim. Bu sayede görünmezleri de görebilecek. Seviye kaçtaydı hatırlamıyorum ama görünmezler de gelecek. Acaba bin altı yüz canlı boss'u yenebilecek miyiz? Tamam. Şimdi bir tane daha asker koyalım. Hadi hadi. Çok yavaş geçiyor ya oyunda zaman. Ne yazdı o? Sansür sansür. Sesini kapatayım şimdilik.
Eğer bir, e, Tower Battles'ın devamını istiyorsanız e, yorumlarda belirtin. Taktikler falan bulurum. Yaparım filan. Tower Battles'ı bitirmesi çok zor bir oyun. Çok e, nerede? Ben yeni asker koymadım mı ya? Bir dakika. Ben koy. Ha, başka asker koymamışım ben. Bunu da iki yüz kırklık yapalım hemen. Santim farkla göremiyor ya. Harbi diyorum, santim farkla göremiyor. Neyse, iki yüz kırklık upgrade yaptığımızda mesafeyi de arttıracak. Gizli tespit de gelecek. Ah güzel, artık burada da olabilir. İnşallah bunları öldürürüz. Hadi bakalım askerler. Hedefimiz Void'i öldürmek ama kesinlikle başaramayacağımıza eminim. Bakalım kaç canı kalmış. Daha çok canları var. Ama biz öldürürüz, sorun yok. Ha bir de bilgisayardan oy oyna oynarken yanlışlıkla fark ettim. Q Q'ya basınca böyle gözüküyormuş. Aa, boss geldi. Nerede ya? Daha sekizinci dalgada. Ha, sekizinci dalgada geliyordu, doğru ya. Ha gelmiş, evet. Neyse öldürürüz, sorun yok. Şuraya gelemez. Buraya gelemez, onu söyleyeyim. Oraya gel gelmesi çok zor yani. İndiririz oraya kadar. Üç tane asker var yani. Bunda upgrade etmemişim ki ben. Hemen boss'u öldürüp bir sonraki seviye dalgalara geçelim. Boss öldü zaten, buraya kadar gelemez demiştim. Daha burada öldü.
Sus be. Neden sürekli asker koyduğumu sorgulamayın, ben de bilmiyorum. Taramalı diye koyuyorum ama bu sefer iki boss geldi de rahat alırız. Şu, şimdi yeni askerler de koydum ya, buraya gelemezler. Yani imkanı var ama zor bir zor bir şey yani gelmeleri. Aşırı zor. Bak burada öldü bu. Yani buraya gelirler de şuraya kadar gelemez yani. Yani şu görünmezler öne geçmese. Şöyle bir tane daha koyalım. Ha, R'ye basıyormuşum. R'ye basacağım ha. Kaç tane koymuşum? Beş tane mi? Oha, nerede beş tane koydum ya? dört, beş, harbi beş tane koymuşum. Arkadaşlar şu kodla alınıyor. Ee, bu yüz kredi, bu da yüz kredi, bu beş yüz krediydi galiba. Baksanıza nasıl geliyorlar hemen. Bakalım kaç seviyeymiş bunlar. Allah. Hemen devam edelim. Allah, sniper koyuyorum <laughs> yanlışlıkla ya. Neyse, şimdilik bir şey gerek yok. Para biriktirelim biraz. Lazım olur. Artık bunları upgrade etmeye yavaştan başlayayım ben ya. Şu, şunların nasıl çok iyi. Bunu upgrade edeyim. Ha, o da şey Sayrolar koydu. O kaç krediydi ki? Hatırlamıyorum hiç kaç kredi olduğunu. Hadi ya, bin elli bir olmadı param.
Tamamdır. Artık görüntüsü nasıl oldu? Ha bu. Böyle bir asker oldu. Son upgrade'i de üç bin dört yüz, onu da göstermeye çalışacağım. Ee, bir tane de bombacı koyayım ben. Ee, bombacıyı şöyle koysam bence güzel olur. Tam emin değilim ama. Yok, olmamış. Uymadı. Ha, hatırladım yeri, tamamdır. Şuraya koymak gerek. Paramız oldu mu bunları upgrade etmeye devam edelim. Oha, kaç tane sniper koydu be? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sniper koymuş.
Hı?
Mortar mıydı? Bana mı öyle geldi? Bana öyle gelmiş. Sesle. Arkadaşlar bu arada da Minder Freak iki e, yani bu hesabı e, videolarda bol e, bol bol görebilirsiniz. E, kardeş kardeşim olduğu için <laughs> onu alıyorum videolara. Tabii ekiple Backrooms'ta arkadaşım falan da ça- ekiple Shrek'in Backrooms'ta arkadaşımı çağırıyorum da bir devamını getiremedim ya. Tamam tamam konuş sen direkt ya artık.
Ah.
Şu bence daha iyi. Ha, çünkü. Bir dakika, bunu mu ettim?
E niye ben de bazen internet gitti?
Bunu mu ettim? Tamamdır. Şu an üç tane askeri dört seviye yaptım.
Oo maşallah.
Boss öldü zaten. Allah rahmet eylesin, iyi kötü adamdı.
Ben de oyun yani internet gitti.
Ben de normal.
İnternet gitti nasıl ya? Normal işte.
Oyundan atmıyor ya, ona şükretsen.
Ah.
Oyundan da atabilir yani. Hangisini upgrade ettim? Ha bunu. Değil mi? Yok bunu değil. Ha bunu ettim galiba. Yok. Ha bunu ettim. Tamam tamam.
Kaldı bende bu.
Ee, bir tane daha mı asker koysam? Paramı kassam.
Of, şuraya da sniper koyuyor.
Sana şunu da bir ma e, bu seviyeye getireyim de.
Oğlum abi Borderlands haritasında bayağı sniper.
Bu harita çok güzel. Bu haritaya bayılıyorum.
Evet, bayağı sniper ve mortar koymayı da.
Şu Cyro'ları upgrade et Furkan.
E, abi edemiyorum ki.
Şu an şunu koyuyorum da.
Aa.
Oho bir de daha gizemliler var.
Ha.
Öldük. G G.
Abi o gizemlileri de benimkiler halleder.
Halletsin, içinden yüz tane boss çıkacağı için.
Hayır, gizemlileri mi?
Evet. Pardon, benim şeyler de benim şeylerin hepsi e, benim askerlerin hepsi görebiliyor ki. Öldük. Hayırlı uğurlu olsun, öldük.
Aa, ya ben de bir, bir oyun gidiyor. Koy koy koy. Zaten öldüm.
Öldük de. Bugün o zaman
Defeat.
bugünlük videomuz bu kadar olsun.